Köşk.
Köşk doğru cevap. Havuç nokta nokta.
Tarator.
Tarator doğru cevap. Keşke yapmasaydım dedirten duygu hali pişmanlık doğru cevap.
Pişmanlık. Pişmanlık. Utandırmak.
Utandırmak doğru cevap. Hanımlar beyler, haftanın finalindeki son yarışmacımız Ezgi Hanım'la masanın başında bir araya geldik. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyi, idare eder. Heyecanınız ne durumda?
Çok heyecanlıyım. Bir de son yarışıyor olmak daha da heyecanlandırdı beni.
Ya aslında bir yandan rahat da denilebilir. Ne olduğunu ne olacağını gördünüz.
Yani.
Yani kendi kendinize strateji belirleyebilirsiniz.
Evet.
Falanlar filanlar. Keyfiniz yerinde mi?
Keyfim çok yerinde. Buraya geldiğim için de daha mutluyum.
Çok, biz de çok mutluyuz geldiğiniz için. Yalnız gelmediniz.
Bu sefer annemi de getirdim Ankara'dan.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben deyim. İsminiz neydi?
Zübeyde.
Zübeyde Hanım. Siz ne yapıyorsunuz?
Emekliyim ben.
Nereden?
<laughs> Özel bir şirketten emekli.
Özel bir şirketten emeklisiniz.
Hı hı.
Harika. Erken mi emekli oldunuz? Genç görünüyorsunuz.
Erken, evet, erken.
Peki e, Ezgi Hanım'a güveniyor musunuz kelimeler konusunda?
Tabii ki güveniyorum. Güveniyorum Ezgi ama <laughs> çok heyecanlı olduğu için.
Siz evde de yarışıyormuşsunuz diye bir söylenti var.
Evet, evet. Aha.
Siz evdeki yarışmalarda da birinci hep Ezgi mi oluyordu yoksa?
E, Ezgi. <laughs> Ezgi oluyordu, evet.
Gerçekten mi?
Aha. O yüzden çok istiyordu katılmayı.
Ha, ayıp. Çok güzel.
Evet.
Evdeki elemelerden geliyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet. Evde kelimeleri geçtim, buraya geldim.
Harikulade. Çok güzel. Bakalım neler olacak. Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlısı inşallah. Teşekkür ediyorum.
Hayırlısı efendim.
Başarılar diliyorum.
Ezgi Hanım ne yapalım? Başlayalım mı ya?
Başlayalım.
Hadi başlayalım ya. <laughs> Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Güneşten gelen ultraviyole ışınlarının çoğunu emerek zararlı etkilerden bizi koruyan atmosfer tabakasının ön adı.
Işın değil. Güneş ışınları.
Bir ara deliniyordu diye korkuyordum.
Ozon.
Ozon doğru cevap. Efendim ticari bir etkinlikle devam ediyoruz. Yine kelimemiz dört harfli, buyursunlar. Çeşitli kurum ve kuruluşların ticari amaçla düzenlediği, çeşitli etkinliklerinde yer aldığı büyük sergi.
Fuar. Fuar.
Fuar doğru cevap. Beş harfli bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Ucuna süs eşyaları konularak boyna takılan takı.
Kolye.
Kolye doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz e, kolayca bir e, soruyla geliyor. Gelsin. Türkçe karşılığı bakıcı olan, şekillerden anlam çıkarmayı geçim yolu yapan kimse.
Hmm, bakıcı.
E, ona çok tutulmayın.
Şekillerden anlam çıkarmayı.
Evet.
Falcı gibi bir şey geliyor aklıma. Falcı.
Falcı doğru cevap.
Gözlerimi belerterek onayladım. <laughs> Ee, ikna olmadınız. Altı harfli e, etken bir madde soracağız. Bakalım editörümüz bu soruyu nasıl yazmış? Kahve, çay, çikolata ve gazlı içeceklerden aldığımız metabolik hızı arttıran sinirleri uyarıcı bir madde.
Kafein.
Ne?
Kafein.
Kafein doğru cevap. Altı harfli tek başına bir kelimeyi soruyoruz. Buyursunlar. Rüzgar gücünden yararlanarak su üstünde hareketi sağlayan aparat. Rüzgar gücü, su üstünde, rüzgar, rüzgar, yelken doğru cevap.
Yel, yelken. Yelken.
Efendim iki kelimeden oluşan yedi harfli bir e, cevaba ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. Bazı tatlılara aroma katmak için eklenen ve bir çiçekten elde edilen kokulu ve renksiz sıvı.
Gül suyu.
Ne?
Gül suyu.
Gül suyu doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. üç bin yedi yüz puanınız ve iki dakika elli bir saniye süreniz var. Hiç fena değil ama süreye dikkat etmekte fayda var biliyorsunuz. Geliyor yedi harfli ikinci e, cevabımızın sorusu. Buyursunlar. Taht sahibi familya ve sülalesi.
Hanedan.
Hanedan doğru cevap. Efendim sekiz harfli ilk aradığımız cevap mastarla bitiyormuş. Ee, buyursunlar. Ayaklarını hızla ve arka arkaya yere vurmak.
Sekmek.
Ayaklarını hızla ve arka arkaya yere vurmak.
Çarpmak. Ayaklarını.
Hayır.
Koşmak.
Hayır, hayır.
Adımlamak.
Şimdi ben ev, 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 evdeyiz diye düşünün Ezgi Hanım.
Hı hı.
Altta komşu var.
Zıplamak.
Değil efendim. Değil, değil.
Basmak.
Bu hayır, hayır.
Çarpmak. Pat,
E, diye, mesela bir eşeği rahatsız ederseniz ne yapar o?
kişnemek.
Ki a, ayaklarıyla bir şey yapar.
Tepmek, tepinmek.
Tepinmek doğru cevap.
Yani biraz <laughs> soruda tepindim ama doğru diyorsun.
Atlar kişniyor. Eşekler, e, eş, eşeklerinkine ne diyoruz ya? Anırma, anırma.
Yani şu an çok heyecanlıyım. Eşeklere havlıyor bile diyebilirim.
Eşeklere havlıyor. Ben anırmayı hatırlamadım ya.
Diyebilirim her an.
Siz heyecanlısınız da benim fosforuma ne oldu acaba? Efendim sekiz harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor ve soru kalıbında bir tabir.
Tamam.
Buyursunlar bakalım nasılmış bu tabir. Olma ihtimali yok, olacak şey değil, imkansız anlamlarında soru kalıbında bir söz dizisi.
Olanaksız, imkansız,
İki kelime.
hmm, olma ihtimali yok.
İlk kelime Türkçe, ikinci kelime Arapça kökenli.
Oluru yok. Ee, Olma ihtimali yok.
İ- İlk kelime zaten bir soru kelimesi.
Yap, yapmak, olmak. Bir harf alayım.
Bir harf verelim. Ü.
Olm, imkansız. Hmm.
Arapça kökenli düşünün.
Müte, müte, mütemadiyen geliyor.
Yok.
Mümkün.
Ha.
Mümkün.
Evet. Başını bulmanız lazım.
Na mümkün. No, na mümkün.
Soru.
Ne mümkün?
Ne mümkün, doğru cevap. Efendim dokuz harfli ilk soracağımız e, sorunun cevabı bir e, sebze adı. Buyurun. Yaklaşık yüzde doksan altısı su olan yaz mevsiminin simgelerinden bir sebze salatalık, doğru cevap.
Salatalık.
Efendim dokuz harfli ikinci soracağımız e, kelimenin e, sorusunun cevabı mastarla bitiyor. İki kelimeyle oluşuyor. E, ben bu cümleyi niye bu kadar uzattım? Soruyu verin bana hemen. Şımarmasına neden olacak derecede ilgi, sevgi ve değer görmek.
Değer görmek. Şımarması neden olacak derecede.
Evet, iki kelime.
Mak, ne yapmak? Yüz vermek. Yüz vermek.
E, şimaran sizsiniz gibi düşünün.
Yüz almak. Yüz görmek.
Ee, evet.
Yüz. Yüz vermek. Yüz görmek.
Aa, o kadar da dibinden geçiyorsunuz.
Yüz gelmek. Yüz görmekle alakalı.
Efendim,
Yüz.
farklı bir fiil. Görmekle alakası yok.
Yüz e, almak.
Aa, o çok yüz nokta nokta.
Yüz arsız ne?
Sa, ya, e, devam edin.
Yüz almak, yüz vermek, yüz etmek, yüz görmek, yüze gelmek, yüzsüzlük, yüz çarpmak, yüz al,
Fiil. Aa! Hadi. Kim şımarır?
yüz çocuk, yüzsüz, yüz yok gelmedi.
Ah. Yüz bulmak. Üzgün alkış. Hiç hak etmediğimiz bir yerde geldi üstelik.
Evet.
Yüz bulmak. Nasıl olmadı ya?
Bulamadık.
Çok gerildim. Gözlerimi kapamak istiyorum, kapanmıyor.
Üzgünüm.
Ben de üzgünüm ya. Hay Allah. Neyse, istediğimiz kadar harf alabiliyoruz Ezgi Hanım. En azından öyle bir şeyler yaparız belki. on harfli ilk kelimemiz iki kelimeden oluşan bir deyimmiş ve mastarla bitiyormuş. İnanır mısınız? Buyursunlar. Rahat, kaygısız, sakin ve eğlenceli bir hayat yaşamak.
Rahat, kaygısız, eğlenceli bir hayat.
Harf alın efendim.
Endişesiz, endişesiz.
Yok yok, öyle düşünme.
Hmm.
İki kelime. Bir deyim bu.
Relax.
Oh! Nokta nokta
Ekmek elden geliyor.
gibi bir şey.
Harf alayım.
Harf alalım. F.
Rahat, kaygısız. Teferruatsız.
Yok.
Hmm.
Daha böyle rahat.
Bir harf daha al.
Bir harf daha. Ü.
Hmm, rahat, kaygısız.
Ee, herkes cefa çekiyor ama o...
Sefa sürmek.
Sefa sürmek doğru cevap. Efendim on harfli son sorumuz, tek kelime, yapım eki almış bir e, cevaba ihtiyaç duyuyor gözyaşları içinde, buyursunlar. İhtişamıyla göz alan, güzelliğiyle ilgi çeken, göze çarpıcı nitelikte olan fiyakalı.
Hmm, ihtişam, mükemmel. Göze çarpıcı nitelikte olan.
Fiyakalı, göze çarpıcı.
İlgi çekici gibi bir şey.
Evet, yani tek kelime ama.
İlgi,
Böyle bir, aa bu çok nokta nokta olmuş.
bir harf alayım.
İhtişamlı. Bir harf aldık.
Bir harf alayım. Gösterişli mi?
Gösterişli doğru cevap. Gerçekten yani Ezgi Hanım hiç bu puanın yarışmacısı değilsiniz, öyle söyleyeyim. Durup dururken patladık yani.
Olsun.
Gerçekten e, kısmet değilmiş diyebiliriz ancak.
Evet, hayırlısı.
Çünkü e, bulamadığımız şeye bakar mısınız? Yüz bulmayı bulamadık.
<laughs> Bulamadık.
<laughs> İnanılmaz. E belki bir daha gelirsiniz. Olmaz mı?
İnşallah, çok isterim.
Biz de isteriz vallahi. Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz. Hanımlar beyler, haftanın finalini gördüğünüz gibi sonlandırdık. Birincimiz de inanır mısınız Hilal Hanım oldu. Ay finaline de o gidecek. Şimdi Ezgi Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayıp Hilal Hanım'ı bir alalım buraya, bakalım neler oluyor.